Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Harikalar Diyarı'nda bugün sizlere güzel bir folluk sistemi göstereceğim. İster kümes dışında, ister kümes içinde. Dadaş'ın tarifiyle artık tavuklarınız hem eğlenirken hem yumurta salacak. <laughs> Arkadaşlar V yaptıktan sonra tam çaprazladıktan sonra şuraya bir sağlam bir düğüm atıyorsunuz. Bakın bunun gibi bütün ipleri bir yerde bir noktada topladım ve düğümümü attım. Bu ağırlığa göre artık kendince eşitlenebilir vaziyete geldi. Şura çünkü oynuyor ileri geri. Sıkıntı yok. Bu tamam. Şimdi bunu istediğiniz noktaya asabilirsiniz. Hazırlayacağız birlikte. Göstereceğim şimdi. Mesela kümes içine veyahut da kümes dışında da olabilir. Tavuğun ağırlığı ne kadar arkadaşlar, buraya çöktürme ihtimali yok. Ama bunları daha kısa mesafede, yani şu şekilde bağlasanız kümes içinde daha iyi olur bu. Ben bugün sizlere dışarıda göstereceğim ki daha iyi anlayabilirsiniz. İçine tavuk da koyup göstereceğim hem. Bakın. Çok pratik, ucuz, beleş folluk sistemi arkadaşlar. Buna tabii siz kendinizce şeyler de katabilirsiniz. Bunun içinde duran tavuk hem sallanır <laughs> hem yumurtlar. Şimdi Dur, dur. Lan ne ya? Böyle çok sallanmayacak şekilde yerleştirmeniz lazım. Şu an mesafe çok olduğu için çok sallanıyor bu. Bu biraz daha az sallanması lazım. Kümes içerisinde çok güzel olur. Daha önce böyle salıncak yapmıştım. Hiç sallanmasını istemiyorsanız da iki noktadan şu şekilde ip geçirebilirsiniz. Onu da hızlıca göstereceğim. İki sistem. Dur, bekle. Lan ne oluyor la? Oğlum nasıl hamur olmuş ya?
Hayır.
Arkadaşlar bu da ikinci yöntemimiz. 4 tane yer bulup 4 taraftan bağlayabilirsiniz. Bu daha böyle sadece ileri geri gidebilecek ya da sağa sola manevralarını çok düşürten bir sistem. Bunda çok az oynama ve çok güzel de duruyor aslında. Kümesin birkaç yerine koyacağım bunları. Hele de o tepelere. Bakalım içine yumurta salan olur mu diye de bekleriz artık o vakitten sonra. Bunu niye gösterdim? Çok güzel. Küçük kardeşlerim çok soruyor. Abi nasıl yapacağız? Ne yapacağız? Paramız yok diyorsunuz. Bir tane kasa. Hangi manavacısa size bir tane verir. İp mi? İp zaten evde de vardır. Yorgan ipiyle bile yaparsınız arkadaşlar. 4 tane şöyle köşe bulun. Bu köşe yoksa 4 tane çıta çakın. Bir şekilde tutturursunuz. Bu tamamen sizin için aslında bir görsel. Yani başka bir şey yok. Bir amacımız yok. Çok basit, çok dandik bir sistem aslında. Ama kullanışlı bir yöntem. Bunu yurt dışında çok yapan var arkadaşlar. Hep bahçelerinde, kümes içerisinde 3-5 yere koyarlar bunu. Çünkü bazı tavuklar böyle atlayıp içine şu şekilde sallanırlar. Bir tane de tavuk getireceğim. Bekleyin.
Pamuk koşun. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar basit. Bu yöntemle kümes içerisinde hala hemen de yemeye başladı bir şey. Aynen ben seni yiyeyim. Ben seni gırtlayayım. Sen ne kadar tatlısın öyle. Tam, tam da yakıştı. Tam bunun sepetiymiş. Sizin kümesinize bunu yapacağım. Bu koşamı ama bunlar da atlayamaz ki arkadaşlar. Bunlar küçük böyle uçamıyor ki adam akıllı. Hoplayamaz ki çıka da sepette otura. Ha. Seni gidi hanım seni. Pampuk hanım seni, pampuk hanım seni. Pamuk hanım seni. Pamuk hele popicike bak, popicike bak. Ponçik ponçik bir tavuksun sen. Bir de konuşuyor benimle. <laughs> Anne maşallah. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz, dinlediğiniz için. Gördüğünüz gibi bu tarz hayvanlarınız için küçük büyük fark etmez. Kasanın büyüklüğü de artık size ait. Yapabilirsiniz. Şu şekilde de sallanır. <laughs> Ne kadar tatlı değil mi? Bir de ileri sallayayım mı seni kızım? Bak. Bir de ileri sallan. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.